Get this to its
Bunu hızlıca gideceği yere ulaştır. Gerçekten hızlıca. İyi öderim. Bu iki mektubu korunan alıcılara ulaştır. Neymiş? Rachel. Biricik aşkım, sensiz nasıl yaşayabilirim? Çalışmak içimden gelmiyor. Harcanıyorum. Hayallerimde seni görüyorum. Gerçek şu ki kocanın seni dört duvar ardına kitlemesi beni hasta ediyor. Sen serpilmiş olgun bir kadınsın. Tıpkı senin taç yaprağını hafif meltemin okşaması gibi benim tatlı. Geç. Yine de sonunda pazar satışlarının bittiği cumaya geldik. Güzel bir gün ve elbette daha da güzel bir gece. Şu ışıl ışıl yıldızların olduğu gökyüzünün altında gel de bul beni. Sarıl bana diyelim biz orayı. Gizli mekanda bekliyor olacağım. Her zaman senin olarak. Geri gidelim. Rachel Rappel pardon 1. Bir tanem sensiz nasıl yaşarım? Çalışmak içimden gelmiyor, harcanıyorum. Düşlerimde seni görüyorum. Gerçek şu ki babanın seni dört duvar arasında kilitlemesi beni hasta ediyor. Adam ikisine de aynı şeyi atıyormuş bu arada. Bakayım. İki kişiye de aynı mektubu vereceğiz, süper. 3 dakikada yetişirim zaten. O yüzden bir tık hızlandırdım. Düşünsene bak, bu hızla tırmanıyor işte. Hadi bundan bir tık daha hızlı olsun. Ama o yüksek mekanlara hızlandırınca daha rahat. Assassin Kılıç Ejder Ustası abi nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Bak bu normal bir mesajdı. Aleykümselam bu arada.
Have you been drinking?
Sarhoş musun dedi abla arkamızdan. Daha değil abla. Atom bombası at falan demenden iyidir hiç olmazsa. Her ne kadar ejder kılıç mejder kılıç olmasa da.
Another condottiere.
Yukarıda bunu saklamışlar. Etrafında da adam dikmişler. Mektubu ona vereceğim şimdi. Hemen solda adam dikiliyor. Bak sağda da dikiliyor. Abla bir çık da şunu alayım.
What an oddly cut cloak.
Aa, adam beni görmedi lan. Yanımdan geçti.
Grazie.
Teyze bu ne? Birinci şahısa geçebiliyor muyuz? Oğlum bu mu ay ışığında parlıyor? Herhalde alnındaki şeyden dolayı kadını görmüyor.
Hey, Tico!
Sana param vermeyeceğim oğlum. Yukarı tırmanıp şunu sökeceğim, param vermeyeceğim.
Taba basıyorum. Buradaki kuleler bitti. Bir tane yarış kaldı. Şunu da alalım. Ay ay. Yarışalım bakalım. Kim daha iyiymiş. Gel gel.
I can outrun anyone in this distretto.
Bu dis bilmem neleri herkesi geçerim.
I hear you're the best.
Senin en iyisi olduğunu duydum. Kanıtlı o zaman. Işınlan oraya. Oo, burada ışınlanmak yok. Hızlandırıyorum ama. Ne demiş? Floransa deparı. Bahse varım. Benim rekorumu geçemezsin. Tabi lan, ne sandın? Yanlış aşağı atlamazsam. Sağ tarafta sandık gördüm ama biliyorsunuz sandıklara ihtiyacımız yok. Oo, yetişemeyeceğim. Vay. Bu adam bayağı hızlıymış. 4 tane kontrol noktası 30 saniyede yetişir mi? Aa, ağlamalıyım. Şakaydı. Büyük ihtimal yan yanalar. Aztek burada mısın? Aztek.
I've distilled an elixir of lead and pomegranate.
Şöyle gidelim hemen. Meğer Aztek yok. Bir tane görev yapalım. Ne demiş? Tilki avı. Bilmem ne yakınlarında La Volpe, yani tilkinin yerini bul. E'ye basılı tutunca sarışın yanan bir adam olması lazım. Hedefin yeri tespit edildi. Şu aradaymış. Gördüm son anda. Aa, paramı çaldılar.
What?
Altın kesen param.
My money.
O paran mı? Param bende değil. Burada yakalarsan hemen bitiyor. Gerçekten seni incitmek istemiyorum. O yüzden paramı geri ver de bunu burada kapatalım.
So give me back my money and we'll call it even. Not so
Ağır ol bakalım. O kadar hızlı değil diyor.
What do you want?
Ne istiyorsun? Kimsin sen?
Who are you? They call me
Beni birçok adla çağırırlar. Katil, boğaz kesen, hırsız. Fakat sen bana La Volpe diyebilirsin.
But you may call me La Volpe.
At your service, Messer Ezio.
Hizmetinizdeyim Master Ezio.
How do you know my name?
İsmini nereden biliyorsun?
<laughs> It is my business to know everything in this city.
Bu şehirde olan biteni bilmek benim işim. Zaten bu yüzden burada değil misin?
Isn't that why you're here?
Indeed. To find someone.
Aynen, birini bulmam lazım. Nerede olacağını ondan bile önce bilmeliyim.
Know where he'll be before even he does.
Who?
Kim?
Francesco de Pazzi.
Francesco da Pazzi.
There's word on the street of a caravan just arrived from Roma.
Sokaklarda Roma'dan yeni gelen bir karavan olduğuna dair söylentiler var.
A secret meeting at sunset tonight.
Bu akşam gün batımında gerçekleşecek gizli bir toplantı varmış.
You can learn something of Francesco's whereabouts there.
Orada Francesco'nun nerede olduğuna dair bir şeyler öğrenebilirsin.
Do you know where it is to be held?
Toplantının nerede yapılacağını biliyor musun?
Ma certo.
Evet, hazır olduğunda haber ver de gidelim.
Let me know when you are ready, and we'll go. Ah, yes.
Aa, evet işte paran.
Here is your money.
Dost mu düşman mı ona göre hazırlık yapayım. Hızlan. Bunlar dost. Her ne kadar adı hırsız olsa da bizden yanalar. Assassinler bu hırsız ve şeylerle niye çalışıyor bilmesem de.
Follow me.
Beni izle fakat hızlı hareket etmek zorundayız.
We must move fast.
Ayak uydurabileceğini düşünüyor musun?
Think you can keep up?
Nessun problema.
Problem değil. Orada görüşürüz. Santa Maria Novella'da La Volpe ile buluş.
Salute.
Maşallah. Yaşlı olmasına rağmen. Arkalarda ne yapıyorsun öyle? Bana ayak uydurmanı söyledim.
What are you doing back there? I said to keep up with me.
Adamdan önce oraya yetiş. Bu diğer yarıştan daha zor. Kabul ediyorum. Şuradan çıkarsam daha rahat. Duvarlardan daha rahat çıkıyor şeydense. Tutunmasaydı yanmıştım bu arada. Ben görüşmek, çalışmaya devam etmek, tamir etmek, devam etmek, hızlan. Kolay gelsin. Akşam geri gel. Kaybolma bir yere. Sen de geri gelmezsen kim geri gelecek? Baksana. Gittikçe küçülüyorsun. Nefes nefese kalmış.
Here we are.
İşte geldik.
Francesco di Pazzi is meeting his people inside that church.
Francesco Pazzi dostlarıyla birlikte bu kilisede buluşuyor.
How do I join them?
Onlara nasıl katılırım?
There are catacombs that run under the city.
Şehrin altına geçen yeraltı mezarları var. Seni toplantı konuşmaları gezebileceğin bir yere çıkaracak.
They will lead you to a place where you can eavesdrop on the meeting. Grip that stone handle, turn it, then slide it down.
Taş kolu kavra döndür. Sonra aşağıya kaydır.
Thank you for all your help, Volpe.
Bütün yardımların için teşekkürler Volpe. İyi şanslar.
Buona fortuna.
Hırsızın teki bize yardım ediyor. Önceden de kurtizanın teki yardım ediyordu. Kurtizan ne demek? Çevreden bakmayacağım yoksa kullanmam herhalde. Etkileşim. Bu efekt güzel olmuş. Bak tutuyorsun çekiyorsun yer değiştiriyor. Baş aşağı ve kapı açılıyor. Bence güzel yapmışlar.
En etkilendiğim efektlerden biridir. Birinci şahısa geçmenin yöntemi varmış. Buraları tamamlama süresi var. En sevmediğim mesele. Tapınakçı toplantısına ulaşmak için Santa Maria bilmem nenin yeraltı mezarlığına sız. Buradan değil tabii ki de tırmanacağım. Lan hayır hayır. Neyse.